Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Ray Tracing render motoruyla Lumion'da render alacağız. Öncelikle Ray Tracing render motoruyla ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Şöyle web sitesine kısa bir göz atalım. Evet, şu anda Lumion'un ana sayfasındayız ve Ray Tracing ile alakalı bize bilgi vermekte. Burada size şu bilgiyi göstermek istiyorum. Burada aşağıya indiğiniz zaman Ray Tracing çoğu efektin yerine geçtiğinden dolayı bazı efektleri kullanmanıza gerek yoktur denilmekte ve o yüzden bazı efektler, efektler disable yani iptal olmakta. Bunlar biraz önceki render'da kullandığımız efektler: Shadow, Skylight, Reflect, Hyperlight ve Global Illumination Effect. Zaten bu yoktu, kaldırıldı iki bin yirmi üçten bu yana. Dolayısıyla artı eksi Ray Tracing'i aktif hale getirdiğimizde bunları kullanmayacağız arkadaşlar. Şimdi bunu aklımıza tuttuktan sonra Lumion'a geri dönelim. Öncelikle son render'ı kullanmak istiyorum. Yani buradaki açıyı kullanmak istiyorum ve buradaki efektleri kullanmak istiyorum. Ve o yüzden buradaki menüye basıp efekt listesini kopyala diyorum ve buradaki kamera kaydete tıklıyorum. İki render'ı karşılaştıracağız arkadaşlar. Buraya menüye getirip buraya efekt listesini yapıştır dedim. Şimdi F X'i tıklıyorum ve buradan biraz önce yapmış olduğum gibi öne çıkanlardan ya da aydınlatmalardan Ray Tracing'i çağırıyorum. Evet. Burada bir ön izlemenin ön izlemesi var. Tekrardan ön izleme yapmak için burayı tıklıyorsunuz. Ve renderınızı almaya başlıyor ve sonuç aşağı yukarı bununla aynı oluyor. Burada render ayarlarımız var. Render kalitesi burada şu an dengeli de. Bunu çok hızlı bir şekilde render almak istiyorsanız hızlıya, dengeli, yüksek bir en üste getiriyorsunuz. Burada özel bir ayar yapacağız. Burada denoiser yani render'daki kalan, render'dan kalan noktaları yok etmek için denoiser'ı aktif hale getireceğiz. Firefly filtresi çok yüksek miktarlarda ışık düştüğü zaman bazen sarı patlamalar oluyor. Onu iptal etmek için Firefly filtresini açabilirsiniz. Şu anda bir öyle durumumuz olmadığı için bunu aktif hale getirmeye gerek yok. Ve hemen aşağıda tamamen Ray Trace uygulanan cam denmekte. Bu da arkadaşlar bir cam vazo düşünün ve bu cam vazo kırmızıdır ve üzerine ışık düştüğü zaman bir ışık yansımaktadır. Bu masaya düşen ışık, ışığın kırmızı olmasını istiyorsanız bu tamamen Ray Trace uygulanan camı işaretleyiniz. Aksi halde onu işaretlemenize gerek yok. Çünkü render süresini uzatacaktır. Burada sekmeler var arkadaşlar. Işık bir yüzeye geliyor ve sonra tekrardan sekiyor ve buradaki beş sayısı onu temsil ediyor. beş tane olması buradaki onu temsil ediyor. Bunu arttırabiliriz. İç mekanlarda daha çok arttırabilirsiniz. Şimdilik altı kalsın. Buradaki samples'ta e, metrekare başına düşen ışık sayısı. Buradaki aslına bakarsanız render kalitesini değiştirmekte. Mesela hızlıya getirirseniz burada on altı olduğunu görmektesiniz. Dengeliye getirirseniz altmış dört olduğunu görebilirsiniz.
Yükseğe getirirseniz iki yüz elli altı olduğunu görebilirsiniz. Bunu yüksekle dengeli arasında bir değer yapacağız. O yüzden ne yapıyoruz? Bunu tamamen kapatıyoruz. Buna gerek yok zaten. Denoiser zaten açık. Buraya yüz yirmi sekiz olarak değiştiriyoruz. yüz yirmi sekiz yazıyorum. Bunun ikinin katı olduğunu görebilirsiniz. Genellikle ikinin katı değerler kullanılıyor. Render açısından daha sağlıklı olmasını sağlıyor. Şimdi Ray Tracing'i çağırdık. Zaten otomatik olarak yansıma, Hyperlight, gökyüzü ışığı ve gölgeler disable oldu. Yani efektler iptal oldu. Diğer her şey geçerli. Ve bu ayarlarla tekrardan bir render alalım. Bakalım farklarımız nasıl? Buradan fotoğraf renderını al dedim ve masa üstüne tıklayıp render aldım. Evet, son renderımızı aldık. Şimdi başına sonuna R harfi ekledim. Ray Tracing'i temsil ettiği için altı numaralı renderımız var. Bir de altı R numaralı renderımız var. Şöyle tıklayalım. Ve bu aldığımız son render Ray Tracing olan Lumion'un kendi render motoru. İkisi arasındaki farkı gözlemleyelim. Ray Tracing'de ışıkların çok daha doğru hesaplandığını görebiliyorsunuz. Buradaki detaylara baktığınız zaman burada bir ışık patlaması var Hyperlight ile alakalı. Buradaki Hyperlight'ın hatalarını tekrarlamıyor. Ve aynı zamanda yansımalardaki şuradaki titreşimleri siz de görebiliyorsunuz. Buradaki bulut var mesela ama bulutlar çok düşük çözünürlükte bir etki yaratmış. Ama Ray Tracing'de bulutlar kendi bulut dokusunda yansımakta. Render kalitesi olarak da buradaki çimenlerde bir farklılık göremiyorum. Ama daha çok binanın kendisinde büyük bir fark görüyorum arkadaşlar. Uygulaması da gayet basit. Şimdi diğer render sahnelerinde tekrardan deneyelim. Buraya geldim. Mesela bir numaralı render'ıma geldim. Bunu Ray Tracing'e dönüştüreceğim. Tabii bunu yapmadan önce buradaki dördü yapmıştık. Bu dördün şurada adını değiştirelim. dört numaralı render'a tıkladım ve yukarıdan dört foto R olarak değiştirelim. Yani aynı render'ın Ray Tracing olduğunu anlayalım. Sonra arkadaşlar bir numaralı fotoyu tıkladım. Buradan kamera kaydet dedim. Sonrasında buradaki ayarları seçip buradan kopyalaya bastım. Efekt listesini kopyala geldim ve buraya yapıştırdım. Efekt listesi yapıştır. Evet, burada şöyle buraya bir yazalım ve buraya R harfi koyalım. Ve biraz önce yapmış olduğumuz gibi F X'ten Ray Tracing dedik. Ve burada şu anda dengeli de bunu altmış dördü yüz yirmi sekiz yaptım.
Ve diğer ayarları olduğu gibi bıraktım ve bunu şimdi tekrardan render alıyorum. Evet arkadaşlar, son renderımızı aldık. bir R olarak kaydettim. Açalım bakalım neyimiz var. Bu Ray Tracing renderımız ve bu da Lumion'un kendi renderı. Evet, renklerin biraz daha sarı olduğunu siz de görebiliyorsunuz. Açıkçası bunu şuradaki dört numaralıyla kaydetmesi gerekiyordu. O yüzden şöyle tekrardan renderımıza bakacak olursak bu sonuç bile gayet güzel. Fakat Lumion'a tekrardan bir gelelim. Şöyle baktığımızda evet şöyle olur arkadaşlar. Burada Ray Tracing'in ışıkları sarı olarak hesapladığını görebiliyoruz. Yani aslında doğru olarak olması gereken buradaki ışık şiddetinde sarı olarak gözükmesiydi. Her zaman Ray Tracing'i baz almamız gerekiyor. O yüzden render ayarlarını tekrardan tabii ki ona göre alacağız. Mesela buradaki bir numaralı bir R renderımız için sahnenin çok sarı olduğunu düşünüyorsanız burada tabii ki yapmanız gereken şey gerçek gökyüzünden arka plan parlaklığını arttırıp ışık şiddetini düşürüp ve belki de ve belki de bir menü geri gidip buradan renk düzeltmelerden sıcaklık düşürmek uygulanacak adımlar olabilir. Ön izlememiz de bu şekilde. Ve bir tane daha render aldık arkadaşlar. Şu render'ın Ray Tracing'li versiyonunu aldık. Burada size bir şey göstermek istiyorum. Burada normal şöyle bakarsanız çok belli belirsiz şuradaki camla ilgili bir gölge görmektesiniz ve bu render'ın Ray Tracing'li versiyonuna bir tekrardan bakalım. Bu da Ray Tracing'li hali. Gördüğünüz üzere buradaki gölgeler tamamen gerçekli bir şekilde oluşturulmuş ve render'ımız farklı bir derinlik kazanmış. Bunları yan yana koyacağım şimdi. Evet, iki render'ı yan yana koyduk. Sol taraftaki Ray Tracing, sağ taraftaki de Lumion'un kendi render motoru. Mesela şuradaki üç tane penceredeki ağacın yansımasına bakabilirsiniz. Burada üç tane pencerede bir yansıma durumu söz konusu değil. Burada sadece gölgeler biraz karanlıkta kalmış. Bunu da zaten render ayarlarından düzeltebiliyorsunuz. Şöyle Ray Tracing'e geldiğiniz zaman, daha doğrusu gerçek gökyüzüne geldiğiniz zaman buradaki arka plan parlaklığını arttırarak ya da azaltarak gölgelerin oranını değiştirebiliyorsunuz. Evet, böyle bir denge sağlayabilirsiniz. Evet, Ray Tracing de bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde Lumion'da ışıklandırmayı konuşacağız. Daha doğrusu ışık objeleri.